İşte Reina saldırısını gerçekleştiren terörist bu. Olayın ardından evet Reina'nın güvenlik kamerası e, görüntüleri e, basına yansımıştı. O görüntülerde saldırı çok açık bir şekilde görünüyordu ama saldırganın eşkaline ilişkin çok net bir görüntüye ulaşamamıştı güvenlik güçleri. Ama sonrasında tabii çok titiz bir çalışma sürdürüldü. Çevredeki güvenlik kameraları teker teker incelendi ve de işte en net olarak şu an ekranda görünen görüntüye ulaştı güvenlik güçleri. Bu görüntü Reina'daki saldırıyı gerçekleştiren teröriste ait. Güvenlik güçleri Orta Asya kökenli olabileceğini değerlendiriyor. Bu fotoğrafın verdiği izlenim o şekilde. E, saldırının ardından e, kaçmıştı saldırgan. Güvenlik güçleri şimdi işte bu teröristi bulmak için çalışıyor.